Bütün medeniyetlerin beşiği Mezopotamya. İnsanoğlunun kendini keşfettiği, geliştirdiği dünyanın en kadim toprakları. Özümüz. Şimdi özümüze dönme zamanı.
Bu coğrafyada ticaret erbabı olan insanlar mutlu bir şekilde ticaretlerine devam ettiriyorlar. Ben de bu sanatı icra ederken teknolojiden istifade ediyorum. Ama bana göre toplumda gülen gözler teknolojinin çok çok daha önündedir.
Türkiye'de gerçekten içten bir esnaflık ruhu var. Kalben, ruhen esnaflık kültürümüz var. Ben onu yaşatıyorum zaten.
İşin özünde insan var. Her şeyin başı insan. Yani 1000 yıl önceki insanla bugünkü insanın tüketici davranışları değişebilir, ihtiyaçları değişebilir. Ama biz ona ne kadar samimi, ne kadar candan yaklaşabilirsek, onun sorunlarını çözebilirsek biz o zaman esnafız.
Bizim kültürümüzde meslek babadan oğula geçer. Yüzyıllardır aynı mesleği yapan birçok aileler var burada. Bize ekmek veren çocuklarımıza iyi bir gelecek sağlayan geçmişimizdir. Buralarda aynı mesleği yapan aileler asırlardır çoktur.
Dededen babaya, babadan bize, bizden çocuklarımıza geçti. Yani dördüncü nesiliz. Devamlı tüccar bir aileden geliyoruz. Şunu hissettik tabii ki. Gerçekten geçmişte müşteriyle olan ilişkileriniz ileride size hep birer tohum olarak geri dönüyor.
Ticarette bizlerin kökleri çok güçlü. Onun için müşteriyle bağımız da köklerimiz kadar güçlüdür zaten.
Doğru olacaksın, dürüst olacaksın, kimseyi kandırmayacaksın. Yürüdüğün adamla sağlam yürüyeceksin. Hıyanet etmeyeceksin.
Müşteriye doğru yaklaşırsak, doğru söylersek, samimi olursak müşteriden de aynı tepkiyi geri alıyoruz.
Her şey para değil, onu hissettirmesi lazım. Her şeyin ilk önce insanlıkla başladığı, sonra paraya geçtiğini hissettirmesi gerekiyor.
Yaban mersini, göz tansiyonu, kan şekeri, demir eksikliği ve prostat hastalığına faydası var. %100 etkili ve faydalıdır. En son yiyen adam ölmüştü, haberiniz olsun. Valla değil müşteriye, yaptığın kahveye bile samimi olacaksın. Herkese samimi olacaksın. İşte o zaman güveni sağlayacaksın.
Başarılı olmak için içten duygusal ilişki kurabilmek için de samimi olmak gerekir. O yüzden misafirlerle kuracağınız samimi ilişkiler muhakkak başarıyı getirecektir ve uzun soluklu olacaktır.
Müşteriyi aldatmam, çürük mal satmam. Dedem, babam, ben, çocuklarım hepimiz buradaydık. Özümüzü hiç kaybetmedik.
Başarılı olmak için tamamıyla kişinin kendinde bitiyor. Kişi ne istediğini bilmeli. Eğer ben bu sektörde büyük oyuncu ve tam kurumsal çalışmak istiyorsam önce ayaklarım sürümeden iş yerine her sabah gelmeli.
Eşimin adı Kadife. Ağalar, benim teknolojim de bu. Sevgiyle, emekle çalışıyoruz.
Güler yüz esnafın her şeyi. Güler yüz olmadan ticaret olmaz, iletişim kurulamaz çünkü.
İşini severek yapacaksın, kalbini o işe güzel vereceksin ve sabredeceksin, o işte başarılı olacaksın.
Biz ne kadar geçmişi bilirsek, geçmişteki insanların yaşadığı tecrübelerden istifade edersek, ileriye doğru yürüyüşümüzde o tecrübelerin üstüne koyarak devam ederse çok daha başarılı oluruz.
Başarının sırrı hem güler yüzlü olacaksınız, hem müşterinin gerçekten veli nimetiniz olduğunu bileceksiniz. Her müşteri son müşteriniz gibi davranacaksınız ve son olarak da tabii günün imkanlarından, teknolojiden sonuna kadar yararlanacaksınız.
Biz bu kuşları saldığımız zaman çok uzaklara bile gitseler geri geleceklerini biliyoruz. Çünkü biz onlara güven veriyoruz yani. Zaten en önemlisi de bu kuşlarla aramızda güven inşa etmek.
En büyük şey güven. Bu güveni sağladığınız zaman her zaman için ön planda olursunuz.
Müşteri kendini güvende hissettiği zaman biz de huzurlu oluyoruz. Müşteri de çok huzurlu oluyor.